Dış etkenlere çok açık kalmış ve bunlardan dolayı içerisinde paslanmalar olmuş demirinde. Beton kalitesi düşmüş, sıkıntılı bir yapı var burada. Yani şöyle, bir yapının yani depremde ne oluru tam olarak söyleyebilmek için orada yerde depremin nasıl etki edeceğini de öncelikle incelemek lazım. Yerin depremde nasıl etkileneceğini, nasıl çalkalanacağını ve bunun yapıya etkisinin ne olacağını, yapının rezonansa girip girmeyeceğine bakacağız. Bunu da ölçüm için özel bir cihazımız var. Bu cihaz hem yerde hem yapıda titreşim ölçüleri alarak deprem sırasında yerin yapıyı şiddetli yıkıcı bir çalkalanmaya, yani rezonansa sokup sokmayacağını, aynı zamanda da yapının bulunduğu yerin depremi ne kadar büyütüp büyütmediğine bakıyoruz. Burada gördüğünüz açılmalar ve içerisindeki deniz kabukları da beton kalitesinin düşük olduğunu ve dış etkenlere, yağmura, sıcaklık değişimlerine maruz kaldığı için de artık parçalanmış ve yapıldığı zamanın kuvvetini, dayanımını yitirmiş durumda. Dolayısıyla burada zaten gördüğünüz gibi demirler artık paslanmış, yaprak yaprak dökülmeye başlamış. Bu demirlerin artık dayanımından söz edilemez. Ayrıca bakıldığı zaman demirlerin de nervürsüz olduğu gözüküyor. Yani bu yapı açıkçası artık çok sağlıksız durumda. Mutlaka buranın incelenmesi, güçlendirilmesi veya yeniden yapılması gerekir.
Bu demir pasları temizlenecek. Eğer çaplarda eksilmeler varsa onların iyileştirilmesi gerekecek. Yani bu yapacağımız onarımlar durabilite açısından yıpranmış yerlerin iyileştirilmesi anlamına geliyor. Eğer bu incelemelerde buralardan karotlar alınabilir, demirleri incelenebilir, çap eksikliği varsa, çap eksilmesi varsa, çapın kalınlığından eksilmeler varsa iyileştirme haricinde bazı yerlere güçlendirme gibi ilave onarımlar da yapılabilir. İyi ki görmüşsünüz buraları. Yani bunlar elden geçirilirse ömrü uzun köprüler haline getirebilirsiniz. Deprem olduğunda bu kirişlerin aşağıya düşmesi problem olur. Yüzeyi yıpransa bile bu perdenin deprem açısından bir sorunu olmaz. Ancak üzerindeki kirişlerin düşmemesi gerekiyor. Don etkisinden çözülmüş burası. Don etkisi deyince yağmur sularının tesadüf etmesiyle buz tutmasıyla dökülmüş yerler olarak görünüyor.
Bu sadece soğuk havada suyun buz tutmasıyla dökülebileceği gibi yerlere tuz atmalar vardı daha öncelerden. O açıdan baktığınızda tuz etkisiyle yüzey soyulmuş veya da soğukta ıslanmış yerin buz tutarak parçalanmış olduğunu gösteriyor. Köprünün orta perdesi ana taşıyıcısında çok bir problem görünmüyor. Ancak yüzeyinde pas payı kısımlarında yıpranma olmuş, suyun ulaşması durumu var burada. Su ulaşınca da korozyon, pas dediğimiz olaylar oluşmuş. Buraların sıyrılarak elden geçip iyileştirmesi gerekli.
Peki yapılmasa mesela böyle.
Yapılmazsa ömrü azalmış olur. Zamanla buradaki demirler çap olarak eksilir. Çap eksildikten sonra bu özellikle taşıyıcı bir perde olduğu için yıllar sonra deprem açısından da riskli duruma gelebilir.
En Son Haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.